Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şap hastalığı ile ilgili konuşacağız. Ee, tabii ben hayvan beslemeci olduğum için e, bu da veteriner hekimlerle ilgili, veteriner sağlığı konuyla ilgili olduğu için bir veteriner hekim konuğum var. Ahmet Kaleoğlu Bey'den rica ettim. Ee, sağ olsun bize bu konuda bilgilendirme yapacak.
Ne demek?
Ee, videonun sonunda da ben e, size yine besleme konusunda e, bazı tavsiyelerde bulunacağım. Şap hastalığını kolay atlatmanızla ilgili. Ama tabii konumuzun asıl e, bileşeni veteriner hekimlik, halk sağlığı e, ve hayvan sağlığı olduğu için Ahmet Bey'e sözü bırakmak istiyorum.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ahmet Bey, merhabalar.
Ahmet Kaleoğlu. Aynı zamanda bir işletmede sorumlu veteriner hekimim. Ee, şimdi bu videoyu çekme amacımız hayvan yetiştiriciliğinde faaliyet gösteren e, veteriner hekimler veya hayvan yetiştiriciliğiyle uğraşan, sektörel bazlı uğraşan kişiler ve aynı zamanda halk sağlığını bilgilendirmek amacıyla bu videoyu çekmek istedik Cemali Bey'le. Ee, şimdi ilk önce şunu söylemek gerekiyor. Şap hastalığı viral bir hastalıktır. Ee, niye bu dönemsel bazlıkla sıkıntı yaşıyoruz? Şunun nedeni de şudur. O normalde O, A ve Asya bir, Asya iki serotipiyle karşılaşırken şimdi farklı bir olarak S A T iki virüsüyle karşılaşıyoruz. Bu yüzden bazı işletmelerde e, belli başlı problemler yaşıyoruz. Çünkü aşılamanın dışında bir serotip.
Hı hı.
Yani bölgesel bazlı baktığımızda evet, evet, evet tanımadı.
Normalde bizim alışkın olmadığımız, hayvanlarımızın tanımadığı, dışarıdan gelen bir serotip.
Onun, onun, bu yüzden bazı işletmelerde ağır semptomlar görebiliyoruz. O yüzden bir bilgilendirme yapmak istedik. Şimdi ilk önce şunu söylemek gerekiyor. Ee, burada en önemli bulgu erken tanı. Erken tanıyı nasıl görebiliriz? Ee, yemleme sonrasında iştahsızlık, depresyon, e, ağır yürüyüş ve sürüden geride, geride kalma gibi problemler bizim ilk gözümüze çarpan bulgular. Aynı zamanda burada önemli olan sürü bazlı ateş ölçümü. Ee, bu muhakkak önemli çünkü erken tanı için bizim hani e, bu hastalık sonuç olarak inkübasyon süresi iki ile yirmi bir arasına biz ortalama sekiz dokuz gün gibi bandında tutuyoruz. Bu yüzden hani e, inkübasyon süresi daha başındayken ateşin kırk buçuk ve kırk iki bandı arasına çıkması bizim için bir e, önem, e, önemli bir parametre.
Önemli bir gösterge.
E, bu yüzden buna çok dikkat etmemiz lazım. E, ateş dediğim gibi kırk buçuk kırk iki bandında, aynı zamanda süt işlet-, işletmelerinde ve, e, memede vezikül oluşumu. E, bu ve sütte ani düşmeler, düşmeler görünüyoruz tabii ki doğal olarak. E, ve genel olarak, e, dilde bir vezikül, vezikül oluşumu, e, ayakta topallık ve görüyoruz. E, bu yüzden ne kadar çok hızlı, ne kadar çok hızlı, e, tanı yapıp ne kadar, e, hızlı sağaltıma başlarsa bizim için o kadar iyi.
Tanı konusunda süt işletmeleri biraz daha şanslı çünkü ertesi gün sütün düştüğünü gördükleri için bir şeylerden şüphelenme şansları var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Maalesef besi işletmeleri daha iyi takip yapmak zorundalar o konuda.
Evet, kesinlikle daha iyi takip, e, yapmak zorundayım.
Şimdi bu e, sağaltıma geçeceğim. Sağaltımda ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Non-steroid dediğimiz ağrı kesicileri kullanıyoruz. İlk olarak. İkincisi, ikincisinde kullanıyoruz. İmmünmodülatör dediğimiz levamizol türevi olabilir. Levamizol grupları kullanıyoruz. Aynı zamanda ha biraz daha e, lokale inmemiz lazım. Genel bir vitamin desteği dışında E ve C vitamini öneriyoruz.
Bağışıklık sistemini güçlendirsin diye.
Tabii aynı zamanda sekonder enfeksiyonlar dediğimiz durumu ön- önlemek için beta-laktam grubu, yani penisilin, amoksisilin türevi öneriyoruz. Sekonder enfeksiyon nedir? Yani bağışıklığımız düştüğünde vücutta her, her insanda, her hayvanda bir bakteri var. Bu popülasyonu doğal bir ortam oluşmuş oluyor şap hastalığıyla. O diğer enfeksiyonların yükselmemesi adına, sekonder enfeksiyon için oluşmaması adına beta-laktam grubu, antibiyotik grubu öneriyoruz. Yani evet, kesinlikle burada önemli olan e, ikinci parametre şunu söyleyeceğiz.
Aslında bir önlem tedavisi yapıyorsun.
İnkübasyon süresi geçti. Hayvan tedaviye cevap verdi. Ama dediğim gibi ayakta topallık vesaire vezikül oluşumu var. Bu bizim hani bir on günde on iki günde çözebileceğimiz durum bazen olmayabilir. Bunun için ayak banyosu, ayak banyosu dediğimiz bakır sülfat, çinko sülfat grubu öneriyoruz. Aynı zamanda e, yayılımı e, engellemek için veya önlemek için, biraz daha azaltmak için e, iyot bazlı e, dezenfektanlar e, kullanabiliriz.
Hı hı.
E, sodayla ağız yıkayıp sulandırılmış iyot formlarıyla ağzı yıkayabiliriz. Yayılımı önlemek açısından, biraz daha engellemek açısından.
Hı hı.
Çiftliğe giriş çıkışlara dikkat edeceğiz. Nasıl dikkat edeceğiz? Formalin grubu, hidrojen peroksit grubu e, araç giriş çıkışlarında kullanacağız. E, ve en önemlisi personel giriş çıkışında el ayak dezenfeksiyon, ayakkabı dezenfeksiyonları, botların deşme, e, ondan sonra kıyafetlerde dışarıdan gelen bir kıyafete personel girmemesi lazım.
Hı hı.
Niye? Şap virüsü kontamine yani temas halinde bir kıyafette iki ile üç ay süresinde yaşayabilir.
Yıkansa bile kalıyor.
Evet, kesinlikle. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda e, hayvan giriş çıkışına, karantinalara çok dikkat etmemiz lazım. E, çünkü ha, yani normalde virüs çiftliğe kontamine oldu ve atlattınız. beş ay riskli bir dönem var.
Aslında virüs halen içeride yaşıyor.
Tabii hala içeride. Hala içeride. O yüzden yeni gelen hayvanlarda öncelikli olarak güncel olan aşımızı öne almamız aşı protokolünde gayet önemli. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda bazen sorular geliyor. Ee, bu et tüketilebilir mi?
Evet, insan sağlığı açısından.
Ya, ha, aynen insan sağlığı açısından. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu bir zoonoz bir hastalık. İnsanlara bulaşan bir hastalık. Ama korkmamamız lazım. Niye? Yani belirli şartları oluşturduktan sonra korkmamıza gerek yok.
İlk önce şunu söyleyeyim. Şap hastalıklı bir e, karkas yani eti dondurulduğumuzda bu bir riskli. Niye riskli? Ortalama bir yıl kadar şap virüsü enfekte, kontamine oluyor.
Dondurulmuş etle bile
Dondurulmuş, evet, dondurulmuş etle. Biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Tabii mesela bilmiyoruz, atıyorum. Halk, e, normal gitti bir kasaptan al. Eti kesinlikle iyi pişirmemiz lazım.
pişiriyoruz.
yetmiş beş santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklıkta iyi pişirdiğimiz takdirde bir problem ol-, olmuyor, olmayacağını düşünüyoruz.
Herhangi bir sağlık sorunu olmuyor.
Tabii yani bunu makaleler, laboratuvar bulgularıyla destekleniyor tabii ki. Ee, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ee, dediğim gibi dezenfeksiyona dikkat etmemiz lazım. Erken tanı bizim için çok önemli. Ayak banyo, e, tabii ki ayak banyosu çok önemli.
Sekonder tedavilere dikkat etmemiz lazım.
Sekonder enfeksiyonlara dikkat edeceğiz. Ee,
Peki şapa düşmüş bir hayvan da yetiştirici ekonomik, sağlık ve gerekirse ölümlerle ilgili zararlar görüyor.
evet.
Bunlarla ilgili bir bilgi verme şansınız var mı?
Ya şimdi, şimdi şapa düşen hayvanda şunu söyleyelim.
Ne oluyor şapa düşen bir hayvan?
İnkübasyon süresi yedi sekiz gün olduğu için, e, besi hayvanlarında ciddi kayıplara yol açıyor. Ciddi manada kayıplar açıyor. Hele ki yeni bir serotip ise, hayvanın daha önceden oluşturmuş bir bağışıklığı yoksa daha da dediğimiz gibi ağır semptomlarla görüyoruz. Bu yüzden, e, tabii besi işletmelerindeki sorumlular, yöneticiler, e, bunlara göre bir kesinlikle bir rol model olarak, e, mesela atıyorum, farz misal konuşuyoruz, altı yüz altı yüz elli kilo bandında ağır semptom bir gösteren hayvanı tabii ki hani buradaki oradaki sorumlu veteriner hekimin gözlemi dahilinde kesime sevk etmesi, yayılımın daha azalması.
Tedavi etmekten daha, daha ziyade.
E, tabii kesinlikle, kesinlikle. Yani dediğim gibi, e, burada önemli olan, e, özelleştirilmiş çift, çiftliklere bazlı bakmak lazım.
Hı hı hı.
Yani mesela, e, bazı hayvanlarda iki yüz elli üç yüz kilo bandında cidden çok güzel hayvan. Burada mesela aynı zamanda sıvı tedavisi. Kesinlikle sıvı tedavisi de, e, önemli.
Destekleyici.
Tabii kesinlikle sıvı tedavisi de çok önemli. Yani genel perspektiften bakmak lazım. Do-, e, diyeceklerimiz bu kadar.
Peki bize bu S A T iki aşısı ile ilgili e, kısa bir bilgi verirseniz, yeni aşıyla ilgili.
Şimdi evet, e, normalde bizim kullandığımız dediğimiz gibi O, A, Asya bir, Asya iki serotipli. Evet, tetravalan dörtlü, e, şap aşımızı kullanıyorduk.
Tetravalan köklü aşı kullanıyorduk. Hı hı.
Şimdiki farklı dedik. Bu S A T iki.
Hı hı.
Yani burada, e, görmemiz gereken, burada da aşımız mevcut.
Hı hı.
Burada, e, S A T iki yazısını göreceğiz.
Bu yeni tip aşımız bivalan olan.
Tabii yeni tip, aynen bivalan olan.
Bunu mutlaka görmemiz gerekiyor.
E, mutlaka evet, evet.
Bunu yapmamız gerekiyor.
E, bu aşıyı kesinlikle yapmamız lazım.
Aksi takdirde vücudun tanımadığı bir enfeksiyon olduğu için daha sıkıntı yaratacak.
Tabii, tabii kesinlikle. Zaten problemin ana kaynağı bu.
Hı hı.
Normalde her yıl görülüyor çoğu işletmede ama bu yıl daha ağır.
Başka bir serotip geldiği için daha ağır geçiyor.
Tabii, tabii, evet kesinlikle.
Peki son olarak şapla ilgili bize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, Ya ülke bazlı olarak hani hayvancılık, hayvan yetiştirici olarak e, dediğim gibi mevsimsel olarak biraz problemli, e, şap açısından, hayvan sağlığı açısından problemli bir dönemden geçiyoruz. Erken tanı, e, doğru sağaltım e, ve bilinçli üretici ile bunları aşacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
E, onun dışında diyecek başka bir şey yok.
Teşekkür ediyorum. İzin verirseniz ben de beslemeyle ilgili birkaç bir şeyden bahsedeyim.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, evet.
Arkadaşlar önce Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, beslemeyle ilgili şunu söylemek istiyorum. E, şap ekonomik ve e, hayvan kaybı gibi e, sağlıksal sorunlar da oluşturan bir e, hastalık. Çok ciddi e, bulaşma oranı olan, işte mortalite oranı olan, yani ölüm oranlarına sebep olabilen. Bu nedenle de işte canlı ağırlık artışı azalmasına, işte hayvan kayıplarına yol açan bir rahatsızlık. Bu nedenle dikkatli olmamız gerekiyor. Beslemeyle ilgili yapmamız gereken şey şu. E, en çok sorulardan bir soru, sorular, sorulardan bir tanesi, işte şapa düştük, rasyonu değiştirelim mi? Değiştirmeyelim. Zaten hayvan streste, bir enfeksiyon geçiriyor, bir bulaşık, bir salgın hastalık geçiriyor. Bunun üzerine kalkıp bir de rasyon değişikliği yaparak hayvanı strese sokmayalım. Rasyonda herhangi bir değişikliğe gitmeyelim. Hatta rasyona bazı takviyeler yapalım. Neler yapalım? Bir defa rasyonumuzun su oranını artıralım ki ağızda oluşan veziküller hayvanın sert rasyonları tüketmesine engel olabiliyor.
Kesinlikle.
Hayvanın canını yakabiliyor. Örneğin yüzde altmış kuru madde yüzde kırk su seviyesine getirdiğimizde rasyonu biraz daha yumuşak bir rasyon oluyor ve hayvan bunu ısırarak daha rahat yiyebiliyor. E, mümkünse rasyona melas gibi elimizde varsa e, basit N F C dediğimiz non-fiber karbonhidrat dediğimiz şeker kaynaklı gıdaların eklenmesi, hayvan zaten yem tüketimi az olduğu için enerji tüketimi de azalıyor.
Kesinlikle.
Bunu artırmamıza bizi sağlayabilir. Ahmet Bey de söyledi, e, C vitamini ve E vitamini gibi bağışıklık sistemini destekleyici vitaminleri biz oral yolla da, yani vitaminler yollarıyla da eklememizde fayda var. Bunun dışında yine A vitamini olsun, mineral maddeler olsun, e, kullandığımız vitamin gruplarının miktarını artırmakta da fayda var. Çünkü tırnak yapısını da bozuyor e, bu hastalık.
Kesinlikle.
Bunun dışında e, canlı maya türevi malzemelerin kullanımı, işte hayvanın e, bağışıklık sistemini yine güçlendirecek, iştahını açmaya yönelik, rumen sağlığını koruyucu yönelik takviyeler yapabiliyor. Yine biyogüvenlik önerilerimize dikkat ediyoruz, işçilerimize dikkat ediyoruz ve e, şapın bir süreç olduğunu unutmuyoruz. Tabii ki bir, belli bir sürede iyileşecek, öyle pat diye birdenbire iyileşmeyecek ve iyileştikten sonra da işletmede kaldığını unutmadan e, özellikle yeni hayvan alımlarımızda çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
E, umarım faydalı bir video olmuştur. Ben Ahmet Bey'e çok değerli katkılar için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
E, sizlere de bol bereketli, kazançlı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.